Bugün sizlere Football Manager'da belki de en az kullanılan rol görevinden bahsedeceğim. Açık ara benim Football Manager'da en sevdiğim rol görevidir bu rol görevi. Bunu çok az kişi kullanır, birçok insan kullanmayı çekinir ama açık ara Football Manager'ın en iyi rolüdür. Şimdi size hangi rol olduğunu hemen bahsedeyim. Gezgin oyun kurucu rolü. Şansıma da bu arada tak diye çıktı. Şimdi nedir bu rol ve neden açık ara Football Manager'ın en iyi rolü ve hatta neden az kullanılır, ondan da bahsedeyim. Şimdi öncelikle gezgin oyun kurucu rolü tamamen aslında hibrit bir roldür. Çok özgürlükçü bir roldür ve oyuncuya çok fazla özgürlük verir. Zaten bu oyuncunun İngilizce oynuyorsanız oyuncu roaming mid player, roaming playmaker pardon özür dilerim olduğunu görürsünüz. Roaming'de zaten sürekli roam yapan oyuncular, böyle açık alanı kovalayan oyunculardır. Gezgin aslında gerçekten de mevkinden bağımsız oyuna talimatında çok hard coded bir şekilde verildiğini görüyoruz zaten. Bu oyuncu aslında bir oyun kurucudan farklı olarak ne yapar size söylersem aslında mesela ofansif oyun kurucuya göre ofansif oyun kurucular derine inmezler o kadar çok. Gezgin oyun kurucu daha çok derine iner. Derinden topu alır, çıkarır ve hatta derinden aldığı topu hücuma da çıkarır. Derin oyun kurucudan fark edersek derin oyun kurucudan çok daha özgürdür, çok daha dinamiktir. Registadan çok daha özgürdür, çok daha dinamiktir. Aslında oyuncuyu böyle çok kabaca tanımlamaya çalışırsak bu oyuncu iki yönlü orta sahanın pas yapan versiyonudur. Yani bu oyuncudan aslında siz hem çok yüksek bir teknik kalite bekliyorsunuz. Yani zaten fokus görevinde bir oyuncu bu, bir oyun kurucu rolünde. Yani böyle bir roldeyken takımınız şu anda mesela atıyorum oyun kurulumdasınız. Standart stoperiniz direkt gezgin oyun kurucuyu arayacaktır. Topu ona çıkarmaya çalışacaktır. Liberonuz topu gezgin oyun kurucuya çıkarmak çalışacaktır. Burada defansif orta sahanız olsun, savaşçı orta sahanız olsun. Bu oyuncunun asıl görevi direkt bu topu ben oyun kurucuma verebiliyorumdur olacak. Yani takımın aslında gerçekten oyun kurucuların hepsi fokus rolündedir. Oyuncular bu topu buraya vermeye çalışacaktır ve bu oyuncu da bu topu almak için sürekli dolaşacaktır. Ve aslında bu oyuncuyu çok kabaca şöyle şey yapabiliriz. Hepimiz mesela zamanında FIFA oynuyorduk ve FIFA'da çok overpowered bir orta saha yaratıyoruz ya genelde. Bana şöyle bir noktaya değiniyor aslında. Oyuncu o kadar derine geliyor. Verkaçlarla pası yapıyor. Oyuncuları çalımlıyor ve takımı hücuma çıkartıyor. Yani her şey bir oyuncu kendi kariyerinizi yaparken bunu. Gezgin oyun kurucu aha işte bunun aslında Football Manager'daki versiyonu. Gerçekten her şeyi yapan bir oyuncu. Oyunu kurar, oyunu demler, Gerektiğinde uzaktan şut atar, gerektiğinde ceza sahası içinde golü bulur. Gerçekten her şeyi yapan bir oyuncu. Ve zaten aslında bu kadar az kullanılmasının sebebi de böyle bir oyuncuya rol verecekseniz oyuncunuzun gerçekten çok elit seviyede olması gerekiyor. Yani gezgin oyun kurucu rolü verdiğiniz oyuncunun hem fizikalitesinin hem de teknik kalitesinin çok yüksek olması gerekiyor ki bu genelde oyun kurucu oyuncular daha çok teknik kalite oyuncusudur ve fizik kalite çok da göremezsiniz. O yüzden de aslında bulması zor bir oyuncu ama bulduğunuzda kullanması gerçekten bir hayli iyi bir oyuncu. Ki zaten burada da baktığımızda hem fiziksel özelliklerinin neredeyse hepsinin gerektiğini görüyoruz. Hem de teknik özelliklerinin, pasın, karar almasının zaten bir oyun kurucu olduğu için bunların gerekli olduğunu görüyoruz. Çalışkanlık gibi de fizikalite etkileyen birçok istatistik ihtiyacı oluyor. Siz bir gezgin oyun kurucu sahip olacaksınız. Bence zaten oyun kurucu olduğu için pasının, karar almasının ve vizyonunun yüksek olmasına dikkat edin. Bunlardan en yüksek olmasına dikkat etmeniz gereken özellik bence karar almasıdır. Oyun kurucularda ben en çok buna bakarım. Evet, pas, vizyon önemlidir ama karar alması en önemli olan özelliktir. Onun dışında da fiziksel olarak çalışkanlığının yüksek olması, dayanıklılığının yüksek olmasına dikkat edin. Mesela Joao Neves aslında gerçekten de bu rol için uygun bir oyuncu. Ama tabii ki de elit seviyesinde bir oyuncu da ilerleyen zamanlarda bu gezgin oyun kurucu için elit oyuncuları da size hemen göstereceğim videonun sonlarına doğru. Ama öncelikle oyuncuyu birazcık daha anlayalım. Dediğim gibi bu oyuncu aslında iki yönlü orta saha gibi düşünebilirsiniz. İki yönlü orta sahalar ne yapıyorlardı? Box to box şeklinde hem bu kutuda hem de bu kutuda, hem buradan savunma yapıyorlar hem de bu kutuya bindirme yapıyorlar. Gezgin oyun kurucular da aslında bunu yapıyor ama gezgin oyun kurucular box'tan box'a direkt özgür bir şekilde buradan da bindirme yapar, buradan da bindirme yapar. Oyun kuramadığınız zaman çoğunlukla buraya gelir ve oyun kurulumuna yardımcı olur. Yani her şey yapıyor. O yüzden fiziksel özelliklerinin gerçekten dayanıklılığının gerçekten kuvvetli olmasına dikkat etmeniz gerekiyor bu oyuncunun. Ama tabii her şeyde yaptığı için de futbol tabii ki de herkes her şeyi yaparsa bir yerlerde sıkıntı çıkar. Arkasında çok fazla boşluk da bırakıyor. O yüzden bunun yanına onu gerçekten iyi coverlayabilecek bir oyuncu ihtiyacınız duruyor. Yani en iyi buna karşı yapabileceğiniz ikililer gezgin oyuncu kurucuya karşı savaşçı orta sahadır. Ben bu arada gezgin oyun kurucuyu da ikili bir orta sahada oynatmayı çok tercih etmem. Benim tercihim daha çok 4-3-3'te ve hatta 4-3-3'ün 6 numarası değil 8'lerinden biridir. Benim çok sevdiğim bir orta saha üçlülerinden biri. Burada bir defansif orta saham olur. Defansif orta sahamın üzerinde bir mezzellam, bir de bir gezgin oyun kurucumun olduğu üçlü benim gerçekten çok sevdiğim bir üçlüdür. Çünkü bu gezgin oyun kurucu bu rol dağılımında artık sizin için bir defansif zafiyet olmaktan çıkmaz. Zaten sizin defans beşliğiniz Oyuncular olduğu için, bu 4, bu beşli oyuncularınız burada olduğu için ve hatta böyle bir rolde gezgin oyun kurucunuz da sürekli derine ineceği için kanat beklerinizden bir tanesi, mesela kanat bekle oynuyorsanız hücum görevini de çok rahat verebilirsiniz. Çünkü gezgin oyun kurucu da çok sık bir şekilde buradan inip oyun kurulumunda buraya gelecektir. Yani aslında gezgin oyun kurucunun defansa da indirildiğinde çok fazla alan yaratmasını da bu şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi benim böyle bir üçlü yapılarım benim genelde hoşuma gider. Onun dışında ben beklerimi genelde çok çıkarmayı sevmem. Mesela burada standart beki hemen bu videolarımın çoğunda mesela bunu yapıyorum. Topla içeriye kat talimatları ile birlikte buradan 2-3-5 şeklinde şey yapıp hatta gezgin oyun kurucunun da 2-3-5'te sürekli oyuncuların birazcık daha derine inen buradaki beşli hattı birazcık katmanlaştıran bir oyuncu olarak kullanmayı çok severim. Peki bu oyuncuda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Dediğim gibi fizikaliteye ve pas kalitesine. Ve bu oyuncu arkasında maalesef çok boşluk bırakıyor. Bu yüzden ben dediğim gibi gezgin oyun kurucuyu 6 numarada da kullanıyor bile olsak da çok fazla kullanmayı tavsiye etmiyorum. Ama tabii siz mesela harika bir registanız olduğunu düşünüyorsanız mesela regista'yı aslında gezgin oyun kurucu gibi de kullanabilirsiniz. Yani şu şekilde. Regista da zaten size defansif zafiyet yaratıyor. Gezgin oyun kurucunuz da size defansif zafiyet yaratacaktır. Ama eğer 6 numaranız fizikalitesi kuvvetli ve pas özelliği kuvvetliyse onu bir regista yerine gezgin oyun kurucu olarak kullanmak çok daha mantıklıdır. Tabi böyle bir durumda o zaman önündeki 8 numaralardan birini savaşçı orta saha yapmanız çok daha işinize yarayacaktır. Ya da az önceki gibi 2 tane libero ile oynamanız sizin gerçekten işinizi görecektir. Ve bu şekildeki oyunculardan en iyi size gezgin oyun kurucuda size fayda sağlayacak bir numaralı oyuncu. Bunun bir listesi var mıdır bilmiyorum ama benim mesela şu anda gezgin oyun kurucu deyince direkt aklıma gelen oyuncu Jude Bellingham'dır. Nedeni de zaten profiline baktığında görebilirsiniz. Yani bu oyuncunun hem pas kabiliyeti, pas özelliğinin 18, vizyonunun 16, karar alması 16, çok elit bir pas kabiliyeti varken gerçekten fizikalitesinin de gerçekten acayip freak olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten bu gezgin oyun kurucu rolü freak oyuncular içindir. Yani anomali olan oyuncular içindir. Burada da baktığımızda zaten gezgin oyun kurucu rolüyle birlikte Jude Bellingham'ı kullanırsanız, ben Real Madrid kariyerimde daha önce kullandığım için de çok rahatlıkla söylüyorum. Acayip verim alırsınız Jude Bellingham'dan. Çünkü yani bu oyuncu gezgin oyun kurucu olmak için doğmuş bir oyuncu. Hem pas özelliği var. Yani rahat rahat siz pas bütün hattınıza, bütün oyuncularınıza biz bu oyuncuya pas verin diyebiliyorsunuz. Ve çok rahat bir şekilde topu bu bölgeden bu bölgeye çok rahat bir şekilde çıkarıyor. Yeri geldiğinde ceza sahası içinde bitiriciliği kullanıyor. Yeri geldiğinde oyunu kuruyor. Yeri geldiğinde de topu kapıyor. Yani gerçekten her şeyi yapıyor. Ve bunun dışında mesela Caicedo benim çok sevdiğim bir oyuncudur. Genellikle birazcık daha ilerleyen zamanlarda Caicedo profili çok çok daha iyi hale geliyor. Tabii benim de şu anda 2027'de. İlk oyunu açtığınızda Caicedo'nun profili bu kadar iyi olmayacaktır yüksek ihtimal. Caicedo birazcık daha bir iki yıl geçtikten sonra gerçekten profili çok çok daha elit seviyeye geliyor ve şu anda baktığımızda da benim kariyerim 2027 yılında Caicedo'nun çok elit bir şekilde hem teknik kalitesinin hem de fizik kalitesinin olduğunu görüyoruz ve Caicedo gerçekten gezgin oyun kurucu için kullanabileceğiniz en iyi oyunculardan biri. Dediğim gibi bu rol çok yani absürt bir rol. Gerçekten çok yüksek bir fizik kalite ve teknik kalite bekliyor. Yani gerçekten elit bir oyuncunuz yoksa kullanmamanız gereken bir rol. Yani mesela atıyorum İrfan Can Kahveci diyelim. İrfan Can Kahveci bu rolde kullanırsanız alamazsınız. Artık İrfan Can Kahveci zaten kanat hani. Mesela ben İrfan Can Kahveci çok yüksek miktarda kullanıyorum ya da 10 numara orta saha eski şey olan bir oyuncu. Yani fizikalitesi bu kadar düşük bir oyuncuyu burada bu şekilde kullanamazsınız yani asla olmaz. Ya da mesela Biglia şu anda gitti. Başka derin oyun kurucu aklıma şu anda ya mesela eski Toni Kroos olmaz. Çünkü fizikalitesi buna yetmez. Derin oyun kurucu başka. Hiç aklıma gelmedi. Hemen bir çok küçük küçük bir bakayım mesela derin oyun kurucu kimler var diye. Hiç video olmasa aklıma acayip gelir mesela. Şu anda hiç gelmedi. Mesela Declan Rice. Fizikalitesi yeterli ama teknik kalitesi o kadar da yeterli değil gezgin oyun kurucu olmak için. Declan Rice de mesela oradan sıkıntı yaşıyor. Sandro Tonali mesela alt seviyeler için çok elit bir gezgin oyun kurucu olabilir ama üst seviyede gezgin oyun kurucudan çok defansif orta saha oynatmanız çok daha işinize yarayacaktır. Böyle bir gezgin oyun kurucu Bruno Gomes mesela gezgin oyun kuruculukta gerçekten verim alabileceğiniz bir oyuncudur. Fizik kalitesinde burada hani hız hızlanmasının düşük olduğunu görebilirsiniz ama çalışkanlığının, agresifliğinin bu özelliklerin bu kadar yüksek olması onu gerçekten gezgin oyun kurucuda da çok elit bir seviyeye getiriyor. Zaten pasının 18, vizyonun 17, karar almasının 16 olması oyun kuruculuk konusunda onu bir hayli elit seviyeye getiriyor. Onun dışında işte yani şansıma da bütün çıkan derin oyun kurucuların da fizikalitesi yüksek. Yani mesela Ruben Neves'in fizikalitesinin o kadar da yüksek olmadığını görebiliyoruz. Kötü bir fizikalitesi yok, yanlış anlamayın. Hız hızlanması 12'ye 13 derin oyun kurucu için gayet ideal. Çalışkanlığı 15 hiç fena değil. Teknik kalitesi zaten yüksek. Ama siz bu oyuncuya gezgin oyun kurucu rolü verirseniz dayanıklılığı da mesela 13, bu oyuncu çok kolay yorarsınız. Ve bu oyuncu kolay yorulduğunda da paslarında zaten artık ya atamamaya başlar. O isabet değil, o keskinliğini kaybeder. Ama mesela Jude Bellingham'a geri döndüğümüzde Jude Bellingham o kadar bir freak ki dayanıklılığın 16, yani bütün fizik kalitesi ve zihinsel özellikleri o kadar yorulmaması için kurulmuş ki aslında hani iki yönlü orta saha için fizik kalitesi hayli hayli yeterli ama iki yönlü orta saha oynatınca da ben bu oyuncunun teknik kalitesinden o kadar yararlanamıyorum diyorsunuz. İşte aslında gezgin oyun kurucu da böyle bir rol. Hem fizik kalite hem de teknik kalite alıyorsunuz ve hem build-up'ta kullanabiliyorsunuz hem de bitirişte kullanabiliyorsunuz. Yani tamamen bütün yani OP bir karakter oluyor ama tabii bu OP karakteri gerçekten anomali oyuncularla oynamanız gerekiyor. Yani Jude Bellingham, Caicedo gibi oyuncularla oynayacaksanız, yani böyle oyuncuları transfer edebiliyorsanız, takımınızda böyle yetenekler varsa kesinlikle ve kesinlikle kullanmanızı şiddetle öneririm. Dediğim gibi ben genellikle çift 8 oynadığımda ve bir 6 numarayla oynadığımda çift 8'imden bir tanesini gezgin oyun kurucu olarak kullanmayı tercih ederim. Tabi dediğim gibi gene de hangi tür oyuncuyla oynayacağınız çok önemli. Çünkü kötü bir oyuncuya gezgin oyun kurucu rolü verirseniz, fizikalitesi düşük bir oyun kurucuya verirseniz gerçekten sizin bütün takımınızı rezil edebilir. O yüzden dediğim gibi ben gerçekten elit oyuncum varsa bir Mezzala ile birlikte oynatmayı ve arkada da orayı süpürebilecek bir oyuncu. Defansif orta saha olabilir, savaşçı orta saha olabilir. Bu tarz bir oyuncuyla birlikte ve hatta kanatlarımı da burada sahte bek kullanabilirsiniz ya da standart bek kullanabilirsiniz. Standart beki işte içeriye bindirterek kullanabilirsiniz. Tabii bu dönemlerde benim sevdiğim bir standart bekimi ben aslında sahte bekleştirirken bir tanesini de gerçekten sahte bek olarak kullanmayı seviyorum. Bu ikisi arasındaki farkı da sorarsanız videonun konseptinden çok bağımsız oldu ama şu andan akıl yürütmesi yaparken cevaplayasım geldi. Sahte bekte baktığımız aslında talimatların toplu içeriye kat et ve daha dar alanda oyna talimatının olduğunu görüyorsunuz. Ama bu talimatların sonradan eklenmesiyle hard coded olması arasında şöyle bir fark var. Mesela standart bekin bu durumdayken zaten sahte bekle normal şartlarda aynı şeyi yapacak. Ama başka pozisyonlarda atıyorum mesela kanatta bir boşluk çıktı, build-up'ta bir kargaşa oluştu. Ya da mesela gezgin oyun kurucum dediğim gibi çok özgür bir rol olduğu için bir baktım hani buralarda duruyorsa benim standart bekimin daha çok kendisi özgürleşmeye karşı bir meyili olacak. Yani daha tamam ben şu anda benim bölgemde bir oyuncu var, ben buraya geçeyim diyebilecek. Ama sahte bek olan oyuncu da benim bölgem burası, ben burada kalacağım. Yani burada bir oyuncu olsa da ben olsun duracağım. Daha çok burada çatışmaya meyilli oluyor. Yani siz standart beki sahte bekleştirirseniz bu oyuncu birazcık daha özgür olurken sahte beki yaparsanız artık ben kesin burada olacağım oluyor. O yüzden ben 2-3-5'i kurarken genellikle bu alan çok dolu olduğu için standart bekleri sahte bekleştirmeyi tercih ederim. Ama mesela siz burada bir gizli libero kullanacaksanız bunları arasına sokacaksanız o zaman sahte bek kullanmanız çok daha yararlı olacaktır. Çünkü zaten şu küçük alanı sadece iki oyuncuyla kapatıyor olacaksınız. O yüzden de bu iki oyuncunun çok da özgürleşmemesini ve burada kalmasını isteyebilirsiniz. Dediğim gibi bu yapılarda gezgin oyun kurucuyu çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Özellikle pas oyunu yapacaksanız şiddetle öneririm. Ama dediğim gibi bir anomali olan bir oyuncuya ihtiyacınız var. Mesela Arda Güler'le de oynayamazsınız bunu. Arda Güler de şimdi kanat oyuncusu ama hepimiz Arda Güler'i orta sahaya evirtiyoruz. Mesela Arda Güler'i siz burada harika bir derin oyun kurucu bile olur Arda Güler. Harika bir mezzala olur ama harika bir gezgin oyun kurucu olamaz. Çünkü gene fizik kalitesi ona yeterli olmaz. Dediğim gibi yani aslında hem teknik kapasitesi hem de fizik kalitesi çok üst seviye bir oyuncunuz varsa bu oyuncuyu gezgin oyun kurucu olarak kullanmanız sizin takımınızı seviye atlatır.